Mehmet Fatih Güleç abinin evindeki su arıtma cihazının filtrelerini değiştirdik. Sediment filtremiz en baştaki, ilk etapta beyaz olan filtrenin son hali, içerisi zaten kahverengileşmiş ve buradaki bardağın içerisindeki olan bir tabana çökmüş şeklindeki hali, bir de karıştırıldıktan sonraki hali. Şu da bizim şebeke suyumuz. Bakın bardak boş. Dolduruyorum. Ve ortaya onu da koydum. Evet, şebeke suyu normal şartlarda insanın gözünün göreceği şekil bu şekilde. Ama bu bardağın içerisindeki suyun içerisinde şu bardaktaki olan kaba tortular mevcut. Fakat biz onu suya baktığımızda göremiyoruz. Çünkü insanın gözünün görebileceği mikron seviyesi yetmiş mikron. Yani kağıda kalemi vurduğunuzda orada bir nokta oldu ve sizin gözünüz onu gördüyse o ya yetmiş mikron ya da yetmiş mikronun üzerinde oluyor. altmış dokuz buçuk mikronu dahi bizim gözümüz göremiyor. Hal böyle olunca buradaki gördüğümüz şeyler ise suyun içerisinde beş mikron seviyesindeki kaba tortular. Tabii ki sediment filtre dediğimiz beş mikron seviyesinde, bakın burada da yazıyor. Bak beş mikron seviyesindeki filtremiz sudaki beş mikron seviyesindeki kaba tortuları tutuyor. Ama biz bunu çeşmeden akarken görüyoruz. Zaman zaman şebekelerde patlak olduğunda ilk etapta aynen bu şekilde şuradaki olduğu gibi bir beş dakika altı dakika çeşmelerimizden su bu şekilde akıyor ve biz onu biraz akıttıktan sonra bu hale dönüyor ve yemeğimize katıyoruz. Peki bu suyun içerisinde neler olabilir? Bir, toprak olabilir, küf olabilir, mantar olabilir. Kanalizasyon patladıysa şebeke suyu da patladığında ikisi birleşir. Kanalizasyonun karışımı da şebeke suyumuza karışabilir maalesef. O yüzden artık günümüzde arıtılmayacak su yok diye boşuna demiyoruz. Her su arıtılmak zorunda. Dağdaki akan su da arıtılmak zorunda. Yeraltı suyu da arıtılmak zorunda. Barajdaki zaten çok fazlasıyla arıtılmak zorunda. Evet Fatih abi.
Evet abi.
Dinledin ve on beş on altı yıldır da kullanan birisin.
Dinledim. Kullanıyorum.
Su arıtma cihazı ile ilgili bir şikayetiniz oldu mu bugüne kadar sizin sağlık açısından özellikle?
Hiçbir şikayetimiz olmadı. Elhamdülillah. Çok da memnunuz. Yani çarşıdan aldığımız suları bile içemiyoruz. Bu suya alıştık. O kadar hafif hem de şey.
Yani evet, evet. Zaten su arıtma cihazı kullanıcıların en büyük şikayeti su arıtma cihazını içmeye başladıktan sonra dışarıya gittiğinde, işin olduğunda, gücün olduğunda çarşıdan hazır su diye aldığımız kaynak suyu diye tabir edilen e, tabir edilen suların bile eğer kalitesi arıtılmış suya yakın değilse içemiyoruz.
Evet. Evet. İçemiyoruz. Doğru söylüyorsunuz.
Evet. İkonya su arıtma ile ilgili de bir kısa düşüncenizi alalım.
Vallahi çok memnunuz. Allah razı olsun.
Biz de sizden memnunuz.
Ee, biz on altı sene mi oldu abi? on altı seneden beri sizden memnunuz.
on altı sene.
on altı seneden beri seninle çalışıyorum. İlk takıldığından beri zaten.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Bir şey değil efendim. Allah razı olsun.
Devam etmesi dileğiyle.
Ee, inşallah. Allah